Kaplumbağa gidiyor.
Yapıldı ve ben Aynen.
Suriye, İranlılar mı?
Ve üst katları hep kaçak arkadaşlar ve asla ve asla belediye ile şey yapamadım, bu konuyu çözemedim. And tonight is caretta home, fire, fire, you know? 20 taneydi. Hani nerede? 20'de 2.
Hep burada bu tabelalar.
Şey
Biliyorum, biliyorum. Sen çekimciyim Erkan.
Ben geçen yıla göre sayıya vurduğumuz zaman bu sene daha erken ve daha çok sayıda çıkacağını gösteriyor. Zira insanlar eve kapanınca <laughs> doğa biraz nefes aldı. Fazla insanın olmaması, hayvanları ürkütmemeleri, dolayısıyla sahillerin boş olması bu yumurtlamaları daha da fazlalaştırdı. Ben insanlardan şunu rica ediyorum. Bilhassa gece karetta gördükleri zaman lütfen çekim için bu kameraların flaşlarını açıp çekmeye çalışmasınlar. Hayvan ürktüğü zaman yumurtasını bırakmadan geri gidiyor. Flaşlarını yakmadan ya da kırmızı ışıkla çekebilirlerse o çok zarar vermiyor. Gündüz olduğu zaman da çok fazla yaklaşmasınlar. Ancak yumurtlamadan sonraki dönem denize giderken çekebilirler ama yumurtlama sırasında lütfen hayvanlar tedirgin oluyor.
Zaman zaman bazen sorunlarla karşılaşıyoruz. 16 Mayıs'tan itibaren yuvalarımız oluşmaya başladı. Yaklaşık 2 kilometrelik alanda 35 yuvamız var. Bunun 20 tanesi yumurtalı yuvamızdır. Sorunlarımız şöyle. Başta tabii ki de balıkçılarımız, sahile gelen yüzmek için misafirlerimiz, hepsi bunu etkiliyor. Nasıl? Balıkçılarımız karetta yuvalarının etrafını çeviriyorum kargıyla yumurtalı olanları. Gelen balıkçımız gece boyu o yuvanın üzerinde ateş yakıp yumurtaları mahvediyor. Bu çok üzücü bir olay ve burada çok sık yaşanıyor. Arkasından balıkçı geldiği zaman misinası kırılıyor, takılıyor, orada bırakıp gidiyor ve arkasından sahile çıkıyor. Karettalarımız, özellikle bebek yavru karettalarımız bunlara takılıp boğulabiliyor. Lütfen burası hepimizin, denizimizi, yeşilimizi, mavimizi yok etmeyelim. Çevremize dikkat edelim. İçinde bulunduğumuz günler korona günleri. Allah korusun kimsenin bu mikroptan ölmesini ya da yakınlarını kaybetmesini istemem. Ama maalesef mavimiz, yeşilimiz yok olunca daha çok virüslerimiz olur. Bütün ülkemin halkına, misafirlerimize sesleniyorum. Lütfen çevremizi daha dikkatli kullanalım. Benim içimden geçen şu, bütün Alanya halkına, belediye başkanlığımızın aracılığıyla da bir kafeste sen yaptır kampanyası başlatalım lütfen. Böyle karetta yuvasının üzerinde işaretlediğim kargılarla ateş yakıp gidebiliyorlar. Lütfen bu konuda duyarlı olalım. Canlılarımızın, hele de karettalarımızın yaşamaya hakkı var. Çünkü nesli tükenmekte olan, koruma altında olan canlılarımız. Lütfen inşallah bir daha olmaz.
Lütfen diyorum, lütfen sahile geldiğiniz zaman ateş yakmayınız, çöplerinizi bırakmayınız.
Hep burada bu tabelalar var. Hep durdular.
Şey yapayım mı? Kafesi kaldırayım mı?
Şey ada çayı da
Baksana her tarafı Aynen aynen.
Gelin şöyle.
Dalga çok fazla.